Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Hoşça kalın arkadaşlarım.